TV41 Genel Müdürü Vuslat Özal, TV41 Genel Koordinatörü Ahmet Sezgin, TV41 Genel Müdür Yardımcısı Ayşe Sipahi, Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti'nin İnönü Caddesi Cebir Apartmanı 2. katında yeni yerinde hizmet vermeye başlayan Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti 16 Ocak Medya Evi'ni ziyaret etti. Cemiyet Yönetim Kurulu üyesi Hüseyin Özdili ve Vedat Tekin'in de bulunduğu ziyaret programında Cemiyet Başkanı Cemal Kaplan TV41 yöneticilerine medya evini gezdirerek bilgi verdi.
Adana Urfa gel.
Gel burada biz beraber yaparız ya, sıkıntı yok.
Bir yer daha şeydi. O da
Yarın diye yazdırdım bize.
Hayır hayır, bugün saat bugün.
Yarın diye yazdırdım. Yarın çalışan gazeteci
Atagen Cihan Hastanesi'ni yazdım ben 2.30'a.
Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Cemal Kaplan, TV41 mikrofonlarına 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü için değerlendirmelerde bulundu. Kaplan 16 Ocak Basın Onur Günü dolayısıyla yapılacak programı açıkladı.
Gerçekten önemli bir gündür. Artı 16 Ocak var. Cumhuriyetimizin temelini ilk atıldığı yer burası. Gizli bir toplantı gazetecilerle beraber. Ondan sonra Atatürk buradan çeşitli bölgelere giderek Cumhuriyet'in tarihini yazdı. 24 Ocak'ta Uğur Mumcu'nun ölüm yıl dönümü, o da önemli bir gün. Aynı zamanda 16 Ocak'ta hem sabahleyin Kasr-ı Hümayun'da törenlerimiz oluyor. Saat 11.30'da da buranın yani 16 Ocak medya evimizin açılışı olacak. Bizim için tarihi bir gün olacak o gün. Hem 100. yıl olması dolayısıyla hem de medya evimizin açılışı olması dolayısıyla. Sabah gazeteciler o tren garında 9'da buluşuyor. 9.30'da çelenk koyuyorlar. Ondan sonra Kasr-ı Hümayun'da saat 10'da protokolün ve gazeteci arkadaşlarımızın, misafirlerimizin katılacağı bir tören olacak. O törende de o günün anısına yaşanan olayların içeride, müzenin içerisinde bir çalışması olacak. Onun bir gösterisi olacak. Tabii program içerisinde halk oyunları var. Çeşitli etkinliklerimiz olacak. 16 Ocak'ın gecesinde de sadece gazetecilerin katılacağı bir balomuz olacak.